Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşler. Hepiniz hoş geldiniz ve Kral Kanal'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'te iki bin yirmi dörtten iki bin beş yüz yirmi dörde kadar uzanan en çok kupa görmüş takımları sıralayacağız. Bunu e, gördüğünüz gibi şöyle Manager Eray'dan aldık. E, o da bir kanaldan bulmuş. O kanalda da baktım. Bulamadım. Bu kanaldan bakacağız. Gerçekten Manager Eray'a çok teşekkür ederim. Buradan beni duyuyorsan duymayacağını biliyorum. Ee, şimdi başlayalım. Ee, konuşuyor. Ee, bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Daha çok izlemedim. Buraları falan izledim. Bir de adamın kanalını veriyorum çünkü olmadığını biliyorum. Ona diye baktım. En sona kaydırdım. En sonunda söylüyordu. Ondan sonra buldum. Şimdi bek olmasını bekliyorum. Biraz sardıracağım. Konuşuyor. Ha şimdi. Şuraya gelelim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi Başakşehir, bir dakika durduralım. Hemen Başakşehir olduk. onuncu sırada sadece bir Süper Lig kupası var. Yani daha kötüsü olabilir. Sıfır kupası olan yok mu? Ee, beş tane Kupa Nasyonel Türkiye var. Bir de Sek- Segunda Divisão Türkiye. Bu adam yabancı olduğu için başka dillerde yapmış. Ee, hem bir de sadece e, şeyde iki bin on dörtten iki bin kaça kadar bilmiyorum. Bir sene şey olduydu ya Başakşehir. Ondan sonra hiç olmamış. Ee, öyle. Şimdi başlıyoruz. Oğlum bir dakika. Ha. elli iki Ordu Spor oğlum. Ne oluyor lan? Şimdi durduralım. Han tekrardan bir tane diyor. Burada bir tane var. Oğlum şu ekran niye böyle oluyor ya? Ha. Şöyle istiyorsanız görüntüyü de düzelteyim bir. üç yüz altmış p. Oha, bin seksen p yapalım çünkü kasar. Ondan sonra iki tane Kupa Nasyonel Türkiye var. Ee, Segunda Division. Bu arada bir şey diyeceğim. Ordu Spor yerine e, şeyi koymalıydı. Neydi onun adı? Başakşehir'i koymalıydı çünkü Kupa Nasyonel Türkiye'de beş tane vardı Başakşehir'de. Yine şeyler aynıydı. Şimdi tekrar başlatıyorum.
sekiz sekiz Trabzonspor ve yedi şampiyonluğu var. Bu da bir yıldız olarak şey oluyor. yirmi iki tane Kupa Nasyonel Türkiye var. Süper Kupası da on tane. Şimdi devam edelim, çok uzatmadan. Bakalım ilerlerde ne olacak. Ve yedinci Beşiktaş. Dur şu yazı gelsin. Ha. yedinci Beşiktaş. Gördüğünüz gibi Süper Lig Türkiye'den otuz tane var. Kaç tane yapıyor? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz altı kupası var şu anda. elli yedi tane Kupa Nasyonel Türkiye. dokuz tane de Süper Kupa Türkiye. Hemen devam edelim. Bekliyorum. Aa. Bak. Bak. Dur şöyle. De yazı gelsin. Heh. Ben orada durayım. altı Göztepe, bir Avrupa Kupası, üç Konferans Ligi, kırk tane Süper Lig. Bu da toplamda sekiz kupa mı yapıyor? sekiz kupa yapıyor. Kupa Nasyonel Türkiye'de otuz altı tane, Süper Kupa Türkiye'de dört tane. Gerçekten iyi. Hala bekliyorum. Ben buraları keserim, hızlandırırım zaten büyük ihtimal. Ve Antalyaspor. Aldım. Antalyaspor Şampiyonlar Ligi kazanmış. Antalyaspor bir Şampiyonlar Ligi, üç tane Konferans Ligi, yine kırk dört tane e, Süper Lig. Bu da yedi. Yani bir kupa daha kazanırsa sekiz oluyor değil mi? Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Bir dakika lan. beş, on, on beş, yirmi, otuz. Lan! Şey kaydı lan, matematik kaydı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beşte. Ya oğlum ben mal mıyım ya? Bir dakika. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş. He tamam. Kaç oluyor lan? He sekiz. Ee, bir kupa daha kazanırsa sekiz oluyor. Bir kla... Ne?
Big Club. Big Club işte ya. Hadi be. Video yedi dakika arkadaşlar bizimki şimdiden. Ha bir de şurada var büyük ihtimal. Bir girse oraya. Ne? Bir de şurada var büyük ihtimal. Ha. Buraya da etiketlemiş zaten. F C yirmi beş ne alaka onu bilmiyorum. Şu adamın kanalına girdim. Hiçbir şekilde yok. Joseph de Souza kim lan? Aa, dördüncü geldi. Bir kişiyi atladık mı biz? Ha, yok. Şimdi durdurduk. Bir tane Şampiyonlar Ligi kupası artık normal görmeye başladı herkese var. altı tane Konferans Ligi'ni ne yapacaksın dayı? altmış dört tane Süper Lig Türkiye. Kupa Nasyonel Türkiye. elli beş tane, dört tane de Süper Kupa Türkiye. Yani bu da demek oluyor ki Süper Lig'den beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş. Yani bu sezonda alırsa ya da başka bir sezon alırsa, bir kupa daha alırsa yani kısaca on iki kupa, on bir mi on iki kupa mı ne oluyor? on iki, on iki oluyor, on iki. Bir kupa daha alırsa on iki oluyor. Ve arkadaşlar Euro şeyi almış ha. Desafio Kulübü onu bilmiyorum ama herhalde bir şeyler de ama unuttum şimdi. Yabancı değil ya. Üçüncü Adana. Ee, iki tane Avrupa Kupası var. Dokuz tane Liga Konferans Avrupa var. Yani Konferans Ligi var. altmış sekiz tane ko-, e, Kupa Nasyonel Türkiye var. Yine iki tane Desafio de Club Euros var. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar on iki kupası var. iki şampiyonluk daha görürse ee, kaç oluyor? on iki, on üç, on üç yıldız oluyor, ben az önce kupa demiş olabilirim. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir müjdem var. As oldum. Onun da videosu gelecek. Ee, bayağı uğraştım ona da ama şu an atamıyorum nedense bilmiyorum. Süre yetmiyor diyor. Ve atamıyorum bu sonuçtan da. Ee, ama video gelecek bir süre sonra. Bu videoyu attıktan sonra gelebilir. Hadi görüşürüz. Lan. Hadi görüşürüz lan Adana. Bir an kafa kaydı. Hemen buraları geçiyorum. Ve Galatasaray. Galatasaray ikinci. Bir dakika. Oğlum şu da geçsin de. Lan. doksan dokuz Süper Lig.
Bir tane ülkeler arası şey herhalde bu. Ülkeler arası var ya, Dünya Kupası mıdır nedir? Öyle bir şey almış. Bir de bir tane Avrupa Kupası zaten. Oğlum ya. Ondan sonra doksan dokuz tane Süper Lig Kupası. Bu kaç oluyor? Yani o zaman ee, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş. Yani bir kupa daha alırsa, bir kupa daha alırsa tam olarak yirmi. Bakın yirmi az değil. yirmi az değil. Tam olarak yirmi yıldız oluyor. Nereye koyacaksın bu yıldızları, nereye koyacaksın? Avrupa'da da o kadar yıldız yok lan. Birinci büyük ihtimal Fenerbahçe. Ee, şimdi gelecek, hadi be. Sarıyorum on saniye. Ee, Süper Lig. Hadi be Fenerbahçe. Fenerbahçe. Ya koşun çekeyim de. Lan! O ne? üç yüz dört tane Süper Lig mi? iki yüz otuz beş kupadan sonra Türkiye Süper Kupa Türkiye'si on azmış ama on. Ee, Avrupa Ligi almış bir tane. İki tane de Konferans Ligi almış. Abi üç yüz dört nedir ya? Gelin buna hep beraber bir şeyden bakalım yani. Ee, hesap makinesinden bakalım. Ne kadar ediyor. Şimdi üç yüz beşten hesaplayacağım. üç yüz beş ee, neydi lan? üç yüz beş bölü beş. altmış bir kupa. Yani bir yıldız daha alırsa, ya bir kupa, bir şampiyonluk daha alırsa toplamda altmış bir tane kupası oluyor baba. Bu nasıl bir vizyondur ya? altmış bir kupa nedir be? altmış bir. altmış bir be. Galatasaray doğru da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Şöyle gösteriyorum ben. Böyle. İleride sağlam. Allah'a emanetsiniz. Bye.